Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dediğim gibi, bir önceki videoda dediğim gibi daha doğrusu Paulo Dybala'yı konuştuk. Şimdi de Patrick Schick'i konuşacağız. Beşiktaş'ın gündeminde olan oyunculardan bir tanesi kendisi. Ve oyuncuyu biraz daha Beşiktaş üzerinde değerlendirmek istiyorum. Yani Patrick Schick de aynı Dybala gibi bildiğimiz, izlediğimiz ve duyunca da aslında heyecanlanacağımız oyunculardan bir tanesi. Yani ben çok düşük klasman bir oyuncu olarak görmüyorum veya orta seviye bir oyuncu olarak görmüyorum Patrick Schick'i. Bu bakımdan Beşiktaş için faydalı olabilecek oyunculardan bir tanesi diye düşünüyorum arkadaşlar. Beşiktaş videoları bu aralar biraz düşüşte. Biraz diğer videoda da isyan etmiştim. Biraz bu videoda da Beşiktaşlı arkadaşlara söyleyeyim. Arkadaşlar hayır olsun. Aramız mı bozuk? <laughs> Beşiktaş'la alakalı içeriklerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Ve Beşiktaş'la alakalı da gelişmeleri son derece yakından takip ediyorum. Ve sizle de hemen buluşturmaya çalışıyorum zaten bir şey olduğunda. Ama algoritma ile alakalı bir problemimiz var sanırım şu birkaç gündür. Onu da hallederiz gibi geliyor bana. Daha doğrusu siz gereğini yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi Patrick Schick'i konuşacağız. 28 yaşında kendisi, solak bir forvet. 1.91 boyunda. Boyuna göre topla ilişkisi çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Yani işte Dzeko'nun ayağına yakıştırırım mesela, işte 2 metre adam. Mesela Trabzonspor'daki Onuachu'yu bu sene yani izlediğimde şoklar geçirdiğim çok fazla maç oldu Onuachu'nun. Ve şu anki mevcut Süper Lig'deki santraforlara baktığım zaman gerçekten ciddi şekilde katkı sağlayabilecek oyunculardan bir tanesi. Kariyerinde Leverkusen var, Leipzig var, Roma var, aynı Dybala gibi. Onun haricinde Sampdoria var, en önce Prag var. Onun haricinde Bohemians var. Ve birden fazla takımda oynamış ama öyle veya böyle bu noktaya kadar gelebildi ve Bayer Leverkusen'de 5. sezonunu geçirdi zaten. Yanlış bakmadıysam eğer. Yani yanlışım varsa düzeltin. Şimdi biri mutlaka yorumlara yazacak. Vay efendim 5 değil 4'tü 6 7 işte bakmadan mı çekiyor? Hayır kardeşim, öyle bir şey yapmıyorum. Onun <laughs> haricinde takır takır işleyen bir sistemden geliyor olması Patrick Schick'in bana göre Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek diğer unsurlardan bir tanesi. Neticede takım konsantrasyonu çok yüksek olan bir takım Leverkusen. Yani UEFA Kupası kaçtı ama sonra döndüler Süper Kupayı aldılar mesela. Yani Bundesliga'nın işte Süper Kupası'nı aldılar ve onun haricinde ligde gerçekten şahane bir sezon geçirdi Leverkusen. Çok ciddi işler yaptılar ve bu sistemin bir parçası olarak Patrick Schick'in buraya gelmesi, Patrick Schick burada kaptan olur.
Bana göre de olmalıdır daha doğrusu. Yani Dzeko nasıl Fenerbahçe'ye gelip kaptan oldu, direkt pası koluna taktı. Bana göre Tadiç olmalıydı bu arada. Yani ben santraforu kaptan yapmayı çok hoş bulmuyorum. Benim için kaptan işte 10 numara oyuncusudur. Merkez orta saha oyuncusudur mesela. Yani santraforlara yakıştıramıyorum nedense. Bunu direkt Patrick Schick için veya Dzeko için söylemiyorum. Veya Icardi de mesela Galatasaray'ın şu an en önemli oyuncularından bir tanesi ama ben Icardi'nin kolunda pası bandı görünce yani oyuncuyu biraz kısıtlıyormuşuz gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani simetri hastalığı var bende mesela. Bunun gibi bir şey mi? Ha, ben mi yakıştıramıyorum göz zevki olarak hiçbir fikrim yok. Ama Patrick Schick buraya gelirse eğer kaptan olur. Yani burada özellikle Leverkusen'deki formasyondan bahsediyorum. 3-5-2 oyununda arkasından gelen o kadar oyuncu varken bu oyuncunun pası tercih etmeyip bu kadar kaleye yönelmesi, onun haricinde dediğim gibi pas opsiyonlarının çok fazla olması, attığı kadar attırıyor da zaten. Bu bakımdan çok önemli olabilir. Yani Patrick Schick'in yanına işte genç, daha dinamik, işte belki yerli mesela belli mi olur ya da Semih ayrılmazsa eğer Patrick Schick, Semih Kılıçsoy mesela, tamamen bir varsayımda bulunuyorum şu an bu arada. Yani bunlar duyum değil. Asıl duyum şu. Madem laf oraya geldi, söyleyeyim açık açık. Hasan Arat Patrick Schick'i çok istiyor. Onu söyleyeyim. Yani çok istediğini biliyorum. Bu da net bir bilgi olarak söyleyeyim ben size. Şu anki Beşiktaş kadrosunda bana göre tam gerekli olan profil Patrick Schick'tir bana göre. Set oyununda ceza alanında oldukça etkili. Dediğim gibi yani kısa alanda sıkışık bölgelerde özellikle ceza sahası içerisi zaten 3-5-2 oynayan bir takım kapatıyordur zaten öyle veya böyle. Ki Leverkusen'in 20 metreye sıkıştırdığı çok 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 fazla maç seyrettik bu sezon. Ve böyle maçlarda işte orada yaptığı ceza sahası içerisinde, kutunun içerisinde yaptığı o kritik dokunuşlar, kritik paslar bana göre çok etkili oldu Patrick Schick'in diyebilirim arkadaşlar. Onun haricinde son vuruş becerisi gayet yüksek olan bir oyuncu. Ben çok beğeniyorum. Yani biraz da gezen santrafor olması, hem işte son vuruş becerilerinin bu kadar yüksek olması. Şimdi Dzeko ile alakalı şunu konuştuk biz mesela. Yani hem gezen bir santrafor, orta sahaya kadar gelip oyun kuran santrafor, hem de son vuruş becerisi isteyen bir oyunu var Fenerbahçe'nin mesela. Ama bazı pozisyonlar golle sonuçlanmayınca homurdanmalar başlıyor. Tribünde herkes birbirini fişekliyor. Ve ben bunu şuna bağlıyorum. Evet, Dzeko'nun işi orta sahaya kadar gelip, yani ana planın bir parçasıydı aslında bu. Dzeko'nun işi orta sahaya kadar gelip orta sahadan topu alıp Dönüp Fenerbahçe'nin oyununu kurmak. Dzeko'nun olayı buydu ve bunun yüzünden de bana göre 2 gol attığı maçlarda bile 5-6 tane de gol kaçırdı. Yani çok ciddi bir gol kaçırma rakamları var ki sadece en az 15 gol Tadic'in asistinden kaçmıştır. Dzeko'nun yararlanamadıklarından bahsediyorum. 10 ile 15 arasındadır. Yani görüntüleri açıp işte istatistikleri açıp baksak bu rakamlara gerçekten çok şaşırabileceğimiz noktalardan bir tanesi çıkar. Ben Patrick Schick'in böyle olacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ta. Yani hem gezen bir santrafor, oyun kurulumuna katkı sağlayabilen, pas istasyonu yaratabilen, topu alıp yumuşatıp bekleyebilen, takımı öne çıkartabilen, hem de top ayağına geldiğinde, görüş açısı olduğunda topu içeri atabilen, yani yüksek yüzdeyle atabilen bir oyuncu. Bu bakımdan ben dediğim gibi çok faydalı olabileceğini düşünüyorum Beşiktaş'a. O hem oyun kurulumunda hem de son vuruş becerisi olarak çok oldukça katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Çift santrafor neden olmasın? Yani az önce işte Semih mesela olabilir dedim. Semih ayrılırsa işte genç biraz daha Patrick Schick'in yanında daha hareketli diyeyim. Yani Patrick Schick'i burada ceza sahası içerisindeki kilit pası atan oyuncu rolünde görebiliriz. Yani işte sezonun başından beri Fenerbahçe'den örnek veriyorum çünkü denk örneklere denk düşüyor arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın burada. İşte Batshuayi, Dzeko neden göremedik diye sorduğumuz soru var ya. Tamamen uygulamasını bu sene Beşiktaş'ta görebiliriz. Olası bir Patrick Schick transferinden sonra. Sergen Yalçın'ın bu konudaki fikirlerini merak ediyorum. Tabii ki yakın zaman içerisinde Beşiktaş Sergen Yalçın'ı açıklayacak. Geçen hiçbir ismi de doğruluğu yok. Açık açık da söyleyeyim. Çok büyük bir aksilik olmazsa eğer Sergen Yalçın Beşiktaş'ın teknik direktörü. Ve Patrick Schick'i nasıl kullanır bilmiyorum ama mutlaka gerektiği gibi kullanır. Yani full katkıyı alabilir Patrick Schick'ten diye düşünüyorum ben. Sergen Yalçın için şöyle bir Patrick Schick'in rakamlarına bakmak istiyorum bir yandan. Yani geçen sezon ne yapmış? 13 gol var, asist yok. Geçen sezon 4 gol, bir asisti var. Muhtemelen bir sakatlık yaşamıştı geçen sezon. Ondan önceki sezon 24 gol, 3 asist. Ondan önceki sezon 13 gol, 1 asist, 10 gol, 2 asist diye gidiyor. Sampdoria'da sadece 13 gol, 3 asistlik bir rakamı var. Onun haricinde hiç kırmızı kart görmemiş mesela. Şaşırtıcı. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Tamam işte Dzeko kırmızı kart görür falan filan. İşte yapmıştır bir şey, tartışmıştır. İşte Bosnalı damarı. Değil mi? Ama Patrick Schick kaptırılan toplarda geriye çok koşmuyor gibi geliyor bana. Yani bu kırmızı kart istatistiklerinden ben bunu çıkarttım en azından. Çok etliye sütlüye karışacağını düşünmüyorum. Bu bakımdan her zaman söylüyorum ki Al-Musrati'nin yanına bir tane Net anlamıyla, tam anlamıyla bir 6 numara ihtiyacınız var ki Al-Musrati'nin pasör özelliğinden yararlanabilirsiniz. Uzun atmak istediğiniz zaman da dediğim gibi boyu zaten yüksek olduğu için Dzeko'nun da 2 tane var galiba. Evet, Fenerbahçe'de kırmızı kartı yok Dzeko'nun. Yanlış mı düşünüyorum acaba bir ara dedim. Ne diyordum? Al-Musrati, Patrick Schick anlaşmaları işte atılacak olan o uzun toplarda tam olarak bir santrafor görevini yerine getirebilir diye düşünüyorum Patrick Schick. Dediğim gibi HASAN ARAT çok istiyor. Hem gole hem asiste çok yatkın bir oyuncu. Ben gol ve asist rakamlarına bakacaktım galiba, değil mi? Şöyle bir tekrar aynen bakmıştık zaten ona. Yani asiste çok fazla yönelmediğini görüyorum. Ama dediğim gibi Beşiktaş'ın olası bir doğru kurulan bir kadroda işleyecek bir şark varsa eğer Patrick Schick üzerinden işleyebileceği kesindir. En azından bana göre arkadaşlar. Patrick Schick ile alakalı gelişmeleri paylaşacağız. Dediğim gibi HASAN ARAT kendisini çok istiyor ve ekibine de bir talimat verdi. Yani herhangi bir saat içerisinde, yani atıyorum ben bu videoyu yüklerken falan bir Patrick Schick haberi gelirse eğer bana çok şey yapmayın. Hani işte vay efendim hani böyleydi bak işte geldi bilemedim falan. Yani ben şimdiden söyleyeyim burada. Her an açıklanabilir ve açıklanırsa da şaşırmam yani. Beşiktaş Patrick Schick'in üzerine gidecektir diye düşünüyorum. Ve kapatalım mı? Kapatalım. Bugün iki tane video çektik. Paulo Dybala'yı konuştuk. Patrick Schick'i konuştuk. İkisini de mercek altına aldık. Parantezin yeni bölümü ve ayrıyeten yeni bir tane de formatımız geliyor arkadaşlar. İçeriklerimiz gelmeye devam ediyor. O yüzden videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Hepinize iyi günler dileyelim.